Merhabalar Nakliyeci Arif Kaptan'ın değerli izleyicileri. Dünkü çektiğim tanıtım videosunun haricinde bugün de şirketimizde çalıştığım 2.8 2004 model Fiat Ducato'yu size dilim döndüğünce tanıtmaya çalışacağım. Hani tanıtma derken çok öyle ayrıntılı videolar, çok ayrıntılı teknik bilgiler falan değil. Sadece kullanıcı yorum olarak düşünürseniz çok sevinirim. Mesela bu araçta ben şehirler arası yolculuk da çok yaptım. Şehir içi yolculuk da çok yaptım. Mesela şöyle Levent Bey kameraya tutan abim sağ olsun. Arka bagajını göstereyim ben size. Mesela bu aracın arkasına bu yaklaşık 11,5-12 metreküplük olarak geçiyor. Bu aracın arkasına 60'a 38-40 ebatında aşağı yukarı ortalama 105-110 tane falan koli rahat giriyor. Artı size şunu göstermek istiyorum. Arabanın kapağının kapandığı yere kadar 3.10 falan geliyor aşağı yukarı. Ki bunun bu tabii 3.10 derken tabii bu yukarıya falan biraz böyle daralması falan var yani yukarıya doğru biraz daralıyor. Hatta Levent Bey şöyle gösterelim. Buyurun. Şu kapağı açtığımız zaman şurada hafif bir eğilim var. Hani burası böyle komple de düz değil. Tabanlarda ufak tefek girinti çıkıntılar var. Tabii ki davlumbazı korumak için de buraya bir tahta falan yapıldı. Bu paleti de biz böyle kendimiz işte yük koyduğumuz zaman tutuyoruz. Kapıyı böyle korumak amacıyla falan kullanıyoruz genelde. Ya da bazı ufak tefek malzemeler için kullanıyoruz. Hani bu şekilde ortalama 1,5 metrelik şeyler vardır. Top kumaşlar vardır mesela. İşte 28 kilo, 30 kilo falan gelir. Buraya bir sıra koyduğumuz zaman, buraya da bir sıra koyduğumuz zaman hani yaklaşık nereden baksanız hani 1600-1700 kilo civarında yük çok çok rahat taşıyabiliyor aracımız. Ben buradan Eskişehir'e yaklaşık 1 ton 200 kilo yükle malzeme götürdüm. Eskişehir'den dönüşte de 600-700 kilo civarında bir malzemeyle geldim. İnanır mısınız 380 TL civarında yakıt yaktı araç. 2800 motor olduğu için turbolu ama tabii ki öyle tapa gaz değil de Levent Bey şöyle sizi geriye doğru alayım. Kapaklarımızı kapatalım. Yaklaşık 380 TL yakıt aldı. Hani Ama sürat olarak da yaklaşık hani böyle 90-100 o civarlarda maksimum, işte araç sollarken falan 110'la falan gidersek, hani 2000 devir, 2200 devir pek fazla geçirmezsek eğer. Aracın da şöyle arabanı profilden alalım Levent Bey. Hani bunlar tabii ki camsız oluyor. Yani çok uzun değil. Bunların daha uzun şaseli olanları falan da var tabii ki. Ama ne kadar araç uzun şaseli olursa aracın kendi ağırlığı ne kadar ağır olursa yükleyeceğiniz yük o kadar az olmak zorunda. Çünkü 4100 kiloyu kantardan geçerken geçmemeniz gerekiyor. Bu sizle beraber. Araç küçüldükçe yükünüz artıyor. Devlet bu şekilde uygun görmüş. Eğer ki bir yanlışım, bir hatam varsa düzeltirseniz çok sevinirim. Lastik ebatları olarak da <coughs> hani çok öyle büyük lastik ebatları zaten olmuyor. 215, 75, 16 inç maşallah lastiklerimiz var. Bunlar bizim canımızı. Aynalarımızı da içeriden hem üst tarafı hem alt tarafı ayarlayabiliyoruz. Farlarımız da iyi, fena değil. Yakıt depomuz da buradan yakıtımızı koyuyoruz. İşte sinyalimiz yan tarafta da var. Bu yeni kasalarında var, dikiz aynalarında sinyaller. Bunlarınki kaportasında. Hani silecekleri olsun, farları olsun, hani fabrikasyon sis farı falan da var. Hani gece sürüşleri de çok güzel, keyifli. Hani pek fazla bir sizi yormuyor. Tabii ki 140-160'a falan çıkarsanız farlar yeterli gelmiyor. Buralarda bir otomat falan yok aracın ama hani sol ayağınızla bastığınızda, direksiyonda da tuttuğunuz zaman çok rahat, çok rahat bir şekilde oturabiliyorsunuz. Hani benim boyum 1.80, kilom 90 civarında. Hani normalde işte uzatırsınız da kolunuzu bileğinizin yerine işte sürüş pozisyonu ayarlayabilmek için. Hani baya baya geride oturuyorum ve birazcık daha geriye bile gidebilir yani. Hani sürüş pozisyonum olsun, vites değiştirmem olsun falan. Gerçekten rahat yani sürüş pozisyonu. Havalandırmalarımız. Tekrar söylüyorum, burada bir gözümüz. Çalıştığım firmanın kartını devamlı taşırım yanında, Anayna Nakliyat'ın. Esenyurt Kıraç'ta. Şu şekilde bir ibremiz var. Yarım kontak yapalım. Bu arada unutmayın arkadaşlar, turbo araçlarda, hele hele dizel araçlarda motor ışığının, tekrar kapatayım açayım. Şuradaki şu ışığın sönmesini bekleyin ki aracınız daha düzenli ve düzgün çalışsın. İşte kilometremiz, saatimiz. Burada şöyle bastığımız zaman <clears throat> işte en son yani trip metremiz. Pek fazla öyle yol bilgisayarı falan pek fazla bir şey yok tabii ki bu araçta. İşte burada bir teybimiz var. Telefonum, işte havalandırmalarımız 1 2 3, işte sıcaklık, soğukluk, sağ taraftaki işte ayaklarım üfleyecek, nereye üfleyecek o. İşte dörtlü flaşörlerimiz, ön sis, işte arka sis, arka cam buz çözünürlüğü gibi işte havalandırma. Hani normal bir otomobilde olması gereken birçok şey Yani minimum düzeyde olması gereken şeyler var. Tabii soğutuculu torpidoymuş, airbag'miş, şuymuş, buymuş. Bunlar artık yeni teknolojide parasına göre olan şeyler. Tavanda şurada ikinci yolcu için burada bir tane bir tutamaç var. Aynı zamanda sağdaki yolcu için orada bir tutamaç var. İşte güneşliğimiz var. Ayna falan yok hiçbirisinde. Burada bir aydınlatmamız falan var. İşte burada öyle bir ruhsatımızı, evraklarımızı koyabileceğimiz bir yer var. Hani iç alan öyle çok büyük bir yer değil. Burada ufak bir gözümüz, çakmaklıklarımız falan var. <clears throat> Hani öyle pek fazla bir, işte şurada şeyimiz var. Fabrikasyon kolon. Ayrıca kapılarda da kolon var. Yani toplamda 4 tane kolon var bu araçta. Mesela sağdaki yolcunun oturma pozisyonu bu şekilde. Onun yanına birisi daha oturduğu zaman biraz sıkışıyor. Omuzlar birbirine değiyor. Ve <clears throat> burada bir tane şoför için bir kol dayanağı var. Arka taraf için burada bir tane bir cam var. Arka tarafı görebiliyorsunuz. Ha bu arada söylemeyi unuttum ben ya. Ben bunu arkadaşlar şurada üst tarafta da şöyle bazı ıvır zıvır ipliğinizi, fırçanızı, suyunuzu koyabileceğiniz burada iç kabini en ön tarafında, şoförün üst tarafında da burada böyle bir yer var. Böyle ufak tefek detaylar bir otomobil için önemli şeyler. İnsan bazen bir şey koyacak yer arıyor, bulamıyor. Aracımızın tekrardan şöyle dış görünüşü. Frenleri falan da, arka stopların, lambalarının falan yanması falan da iyi. Hani fren pedalları, gaz pedalları, ayaklarınız birbirinize değmez, birbirinize çarpmaz. Ve gerçekten 2000 devir, 2200 devirle giderken, şimdi tekrardan ben size şimdi bunun testini yapacağım. Aracımızın arka kasasının sadece uzunluğu hatırlıyorsunuz 3.15 civarında, 3.10 küsür civarında geliyordu. Tabii ki bunun yüksekliği ve genişliği de çok çok önemli. Aracımızın burada 3. fren lambası da var. O da çok güzel bir avantaj. 1.80 civarında aracımızın tavan yüksekliği var. 1.63 kapı genişliği var ama bu kapı genişliği hani paletli ürünlerde tabii ki önemli ama iç kısımda birazcık daha şu direklerden içeriye girdiğiniz zaman, şuradaki direklerden içeriye girdiğinizde içerisi birazcık daha genişliyor. Onun da ölçüsüne bakalım.
Onun da genişliği 1.77. Tabii ki yukarıya doğru çıktığı zaman biraz daralması oluyor. Şoför koltuğunun altında burada böyle takım çantası falan koyabileceğiniz, arka taraflarına bir şeyler koyabileceğiniz yerler de var. Gerçekten şöyle yolcu koltuğunu da şöyle göstereyim yolcuyu. Hani diz mesafesi falan rahattır. Kullanışı iyidir. Şimdi aracımızı çalıştıralım. Tekrar ediyorum arkadaşlar, motor ışığının sönmesini bekleyin. Yani bu sizin için, aracınızın ömrü için çok çok iyidir. Bismillah, aracımızı çalıştıralım. Canavar ya. Şimdi hareket edelim. Şimdi şey yapacağız. Hareket edelim, seyahatler yapalım. Bir ana yola çıkalım. Ana yolda da aracın vites geçişleri, vitesi, gidişi, bunlara bakalım. Farlarımızı da açalım. Çünkü bunlarda gündüz ledi falan yok. Gündüz farları falan olmadığı için park lambasını ya da farlarımızı kendimiz açmamız ve farlarınız ne kadar çok yanarsa, ne kadar hep açık tutarsanız gündüz dahi olsa, hele hele alacakaranlıkta mümkün mertebe hep yakmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü karşınızdaki insanlar sizi fark edebilmesi gerekiyor. Bazen görüyorum böyle artık iyice hava kararmaya başlamış. Farlarını hala yakmamış. Sanki elektrik faturası gelecek. Lan yak işte bu farı. Millet seni görsün ki kaza olmasın, değil mi?
Yani.
Şimdi sağdan mı soldan mı? Sağ taraf biraz daha müsait. Şöyle ön cepheyi alırsınız Levent Bey. Mesela şimdi ikinci viteste gidiyorum. Dönüş çapını size göstermek istiyorum. Tam olduğum yerde birinci vitese attım. Tam olduğum yerde direksiyonu çevirdim. İnanır mısınız? Fiat Linea'lar var ya, hani 3 şerit, 3,5 şerit ancadır dönüş çapı. Fiat Linea'lar bile bunun kadar manevrası iyi değildir. Gerçekten söylüyorum. O araçlardan da kullandım. Şimdi biraz da ana yola çıktığımız zaman görüntüye devam edelim oradan Levent Bey. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum size. Mesela şu an ikinci vitesteyim. Aracım aşağı yukarı 2000 devirlerde. İşte 25-30'da falan iniyorum. Hani burası gerçekten dik bir yokuş. Şöyle bir yol alabilir miyiz Levent Bey? Burası dik bir yokuş. Hani çıktığınız viteste aşağı inerseniz daha rahat edersiniz. Şu anda aracımızda yük yok ama yük olduğu zaman daha da tabii ki tehlikeli. Çünkü mesela nasıl olsa rampa aşağı dersiniz. Yüksek viteste inersiniz. Mesela atıyorum 4. vitesteyim. 30'da gidiyorum. Bu dizel motorları her zaman zorlar. Biraz devirli olması gerekiyor. Biraz aracınızın bağırması gerekiyor. İşte 4'te 3'e attım mesela. Hafif devirli olsun ki hem freniniz daha da iyi tutar ani bir durumlarda.
Şimdi aracımız ikinci vitesteyiz. İstanbul Haramidere civarında E5 ana yola çıkıyorum. İkinci viteste biraz yüklendim. 3000 devirde vites değiştirdim. Şöyle alabilir miyiz? Üçüncü vites. 3000 devirde 4'e attım. 60 civarı gidiyorum. Hafiften bir viraja girdim. Şimdi hızlanıyoruz. Dördüncü vitesteyim. 2500. 3000 devirde 5'e attım. Ve araba 2000 devirde gidiyor farkındaysanız. Şu şekilde böyle 2000 devirde 90'la giderseniz inanın araç kokluyor. Zemin de biraz bozuk, kusura bakmayın. Bu şekilde gittiğiniz zaman inanın araba kokluyor ya. Dilimin döndüğünce bazı şeyleri anlatmaya çalıştım. Büyük ihtimal çok çok eksiklerim vardır. Mesela işte direksiyondaki şu düğmeler ne işe yarıyor falan diye hiçbir şey söylemedim. Çünkü çalışmıyor, biliyor musun? O yüzden <laughs> anlatmadım ama işte birisi ses açma kapama, birisi menü içerisinde gezme ama teyip sonradan farklı bir teyip takıldığı için direksiyondaki fonksiyonlar çalışmıyor. Hani aracımızda önemli olan bu işi biz ticari amaçlı yaptığımız için önemli olan arkadaki yükümüzü fazla atmamak, aracımızı yormamak, lastiklerini, frenlerine, zamanında bakımlarını yapabilmek, işte aracımızın yağına, suyuna bakabilmek. Ne kadar bir otomobil eski dahi olsa ben şunu bilirim, şunu gördüm. Bugün Anadolu'dan tutun da Bugatti'sine kadar kullanmadığım araba pek kalmadı. Maybach'lerinden tutun da BMW 760'larına varana kadar. Ama önemli olan benim için bir otomobilin bakımlı ve bakımsız olanı vardır. Bir otomobile baktıktan sonra bugün 40 yaşında 50 yaşında otomobiller dahi İstanbul trafiğinde seyahat edebiliyor. Ve ekmeğiniz için, para kazanabilmek için, evinize, ailenize, çoluğunuza, çocuğunuza paranızı götürebilmek için bunu yağına, suyuna bakacaksın abi. Lastiğine bakacaksın, balatasına bakacaksın. Çünkü sen bu işten ekmek yediğin için, ben makam şoförlüğünden bu işe başladım. Gerçekten İstanbul içerisinde trafik mi var? Olsun. Çünkü et taşımıyorum. Gıda taşımıyorum. Bozulacak bir ürün taşımıyorum. Aldığım nokta belli. Malı götüreceğim yer belli. Nakliyecilik sektöründe mesela bizde Mitsubishi'ler de var. İşte kısası, ortası, uzun şasesi. İşte Ford kamyonumuz da var 10 teker. Bunlarla da alakalı videolar çekeceğim. Veyahut da bir noktadan A noktasına yükü aldığımız zaman B noktasına giderken o aradaki mesafeleri, yol esnasında başıma gelenleri, araç yüklüyken nasıl kullanılır, araç boşken nasıl kullanılır, İşin özeti, nakliyecilikle alakalı bildiklerimi, öğrendiklerimi size aktarmak istiyorum. Takipte kalın. Bir abone olmak size bir şey kaybettirmez. Ama izleyip izleyip abone olmayanlara sesleniyorum buradan. Abone tuşuna basıp beni takip etmeye devam ederseniz gerçekten öğreneceğiniz çok şey olacak. Benim de sizlerin sayesinde öğreneceğim çok şeyler olacak. Birbirimize katkıda bulunarak bu yolda devam etmek istiyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet, görüşmek üzere, sağ olun.